Merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğim Pars'ın kilosunu ve boyunu ölçmeye çalışacağız. Biliyorsunuz Pars bir hastalık geçirdi. Bu dönemde çok fazla yemek yiyip içmedi. Bakalım bu kilosuna yansımış mı? Hasta olmadan önce 8,5 kilo geliyordu. Bakalım şimdi kaç kilo Pars? Şu an tartımızı çalıştıralım. Tartımız sıfırlanmasını bekliyoruz. Gel bakalım. Gel. Hadi gel bakalım bir tane. Hop. Gel. Korkma korkma gel. Gel. Gel, daha önce tartıldın sen, dur bakalım. Gözüküyor mu ki bir şey? Tamam, inebilirsin Pars. İn bakalım. İn hadi bir tane. Tamam, rakam çıktı. Isırma beni. Evet arkadaşlar, Pars'cığım 7 kilo 800 gram geldi tam olarak. Şimdi Pars'cığımızın boyunu ölçelim. Demek ki hasta olmak seni biraz zayıflatmış. Sen 8,5 kilo geliyordun bir tane. Ama çok şükür iyileştik abileri, ablaları. Şimdi Pars'cığımın boyunu ölçeceğiz arkadaşlar. Ben daha önce Pars'ın boyunu hiç ölçmedim. Şimdi sizlerle birlikte ölçeceğiz. Şöyle bir... Hayır, ısırma. Hayır Parsi. Boyunu da ölçelim. Önümüzdeki şu günlerde belki Pars'la birlikte uçak seyahati yapabiliriz arkadaşlar. Şu an 7,8 kilo olması onu çantasıyla birlikte yanımda götürebileceğim anlamına geliyor. Eğer köpeğim 8 kilodan fazla olursa yanımda seyahat edemiyor. Pars, durur musun? Kafamı vurdu metre. Dur bakalım. Köpek ölçerken kuyruğu dahil ediyor muyuz bilmiyorum. Dur bir tanem. Şöyle diyelim. Ortalama mesela şöyle bir şey çıkartalım. Aa, dur oğlum. Bak ağzını kesersin. Keşke evde kumaş şey olsaymış, metre. Mezure. Dur bakalım. Dur dur dur. Bir şey yapmayacağız. Her şeye böyle tepki verme. Dur. Bak şu yaramaz. Dur. Dur bakalım. Şöyle tutalım. Şu taraftan tutalım. Siz de görün. Dur Parsi. Isırma bir tanem. Kuyruğu dahil ediyor muyuz? Kuyruğu dahil etmeden bırakır mısın? Dur. Şu sadece şu bölge 30, elimi ısırdı. Sadece şu bölge 33. Yani kuyruksuz şu ayak bileğine kadar 33 santim. Kuyrukla kafasını ölçebilirsek. Bir saniye Parsi. Bak metre elimi kesecek. Dur. O oyun sanıyor şu an. Ağzını kesecek, bir saniye. Kuyrukla kafayı ölçersek ölçemeyeceğiz ki. Tamam, şöyle ölçelim o zaman. Dur. Dur. Ayakla kafanın yükseltiğini alalım. Az önceki Pars'ın eniydi. Dur bir saniye Parsilya. Yerden yüksekliği bu şartlar altında ölçemem ki.
Oy bir tanem sabote yapma. Ölçelim bakalım. Bırakır mısın? Parsi bırakır mısın? Metreyi de yeme ya. Dilin kesilecek. Dur. Bu iş arkadaşlar tehlikeli bir hal almaya başladı. Dilini kesecek diye korkuyorum. Tamam öyle dur, öyle dur, öyle dur, öyle dur. Aferin. Kaç? 54 santim o zaman. Kuyrukla kafa 54. Şu an rastgele bir şey söylüyorum. Çünkü bana rahat vermiyorsun. Bu seni yemeyecek. Sakin ol. Şu an kuyruğa dokunduk. Isırdığı yer 50 santim. Eni kaçtı? Eni 33. Kafayla kuyruksuz şu bölge 33 santim. Bak karış karış ölçerim seni. Tamam, Parsi karış karış ölçüp metrede şey yapacağız. Bir. Buna da mı gıcık oldun? Buna da istemiyor. Beni kimse ölçemez diyor. Kimse benim boyumun ölçüsünü alamaz mı diyorsun Parsi? Dur, karış ölçeceğim. Karış ölçeceğim. Bir karış. 2 karış. 3 karış. 4 karış. Kuyrukla birlikte 5 karış. Şimdi buradan 5 karışı ayarlayacağım. Dur bekle. 1 karış, 2 karış, 3 karış, 4 karış. Hiç anlayamadım. Şu an hiç anlayamadım, tamam. Karış hesabıyla da ölçemedim. Anlamadım yani ne yapmak istediğimi ben de anlamadım. Tamam tamam. Ah, aferin aferin. Tam kuyrukla beraber arkadaşlar Pars tamı tamına 50 santim. 7.8 kilo. Şu taraf en mi oluyor? Boy mu oluyor? Ne bu? Şöyle uzunluk 50 santim. Yerden yükseklik kafayla birlikte. Yükseklik boy. Yükseklik de 33 santim. Şu bölge 33 santim. Kafayla birlikte şu bölge 40 santim. Kuyrukla beraber kafa 50 santim. Kilo 7.8. Bundan sonra zayıflama, tamam mı Tosunum? Parsçığım küçük bir köpek olduğu için asla boyu hiçbir zaman çok büyüyemeyecek. Bebekken de bundan